Evet çocuklar, merhaba. Üçüncü videomuzla, entalpi soru çözüm videomuzla tekrar beraberiz. Evet, çalışmaya devam ediyoruz. Evet, bol bol konu tekrarı ve soru çözümü üzerinden e, tekrarlarımızı yapmaya devam edelim. E, videoları dinlemeye devam edelim. Şimdi e, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, seksen birinci soruyla evet başlıyoruz çocuklar. Şimdi gördüğümüz bir şey var. O da şu. Şimdi bir mol karbon grafit allotropunun oksijenle yanmasından açığa çıkan ısı ne verilmiş bize çocuklar? üç yüz doksan dört kilojül olarak verilmiş. Eğer yetmiş sekiz virgül sekiz kilojül ısı açığa çıkması gerekiyor ise acaba kaç mol karbon e, tepkimeye girmeli? yedi yüz yetmiş sekiz virgül sekiz, e, yedi yüz seksen sekiz diye düşünürseniz iki katı olur çocuklar. üç yüz doksan dördün iki katı olur. yetmiş sekiz virgül sekiz verildiği için sıfır virgül iki katıdır. Yani sıfır virgül iki mol grafitin yanmasıyla açığa çıkan ısı yetmiş sekiz nokta sekiz kilojül olur. Dolayısıyla buradan da yine sıfır virgül katsayılara baktığımızda oksijen tepkimeye girer. Buradan da biz ne yapıyoruz? sıfır virgül iki mol olduğunu oksijenin anlıyoruz. E, havanın da beşte bir oksijen olarak verilmiş. Kaç litre hava tepkimeye girer diye sorulmuş. Biz havayla yakmayız çocuklar. Havanın içerisindeki oksijenle yanmayı yaparız. Dolayısıyla demek ki oksijen, burada tepkimeye giren oksijen havanın beşte birini oluşturuyormuş. O zaman tepkimemizde de sıfır virgül iki mol verildiğine göre evet beşte biri sıfır virgül iki yapıyor ise evet beşte beşi hava olacaktır. O da bir mol yapar. O zaman havamız bir mol olmalı. Çünkü bir mol havanın içerisinde beşte biri kadar oksijenle biz yanmayı yapıyoruz. O zaman normal koşullarda kaç litre hava? bir mol hava gaz yirmi iki virgül dört litre olmalı çocuklar. Cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet, seksen iki soruyla devam ediyoruz çocuklar. Endotermik bir tepkime verilmiş bize. Bakıyoruz. Evet. İleri aktifleşme enerjisi çocuklar bize yüz on dört olarak söylenmiş sorunun içerisinde. Evet. Buradan tepkimenin entalpi değerini de çocuklar ne yapabiliriz? Hemen buradan görebiliriz. Dolayısıyla geri aktifleşme enerjisinde yirmi iki olarak buluruz. Toplamları yüz on dört yapmak Koşulu ile ileri aktifleşme enerjisine eşit olacak çünkü entalpi, tepkimenin entalpisi ile geri aktifleşme enerjisinin toplamı. Dolayısıyla endotermik olduğu için artı denmiş. Zaten bu ifade doğru olmalıdır. Delta H eksi değer, egzotermik bir tepkime değil bu. Dolayısıyla cevabımız yanlış. Ee, üçüncü tepkime ifademiz şıkkımız da doğru. Yanlış sorduğu için cevap ne olacak çocuklar? Yalnız iki olacak, yani B. seksen üçüncü soruya devam ediyoruz çocuklar. Kükürt gazının yanma tepkimesi verilmiş. Bakın burada da yine kükürt en kararlı element ise acaba e, rombik kükürt mü monoklin kükürt mü diye de evet belki teferruata giriyoruz ama orijinal sorularda bunu muhakkak ifade etmeliler çocuklar. Evet, kükürtün yanma tepkimesiyle açığa çıkan ısıyı görüyoruz ki bunun delta H olarak yazılımı neydi? Eksi iki yüz doksan sekiz kilojül. Egzotermiktir, doğrudur. Delta H değeri bu değildir, yanlıştır. S O ikinin molar oluşum ısısı, yani bir mol bileşik en kararlı elementlerinden oluşmuş diye e, söylemiştik ki kükürtün de en kararlı element olduğunu varsayıyoruz. Çünkü burada bunu ifade etmemiş ama kesinlik olmadığı için doğru kabul edebiliriz çocuklar. Dolayısıyla cevabımız Denizli olur. seksen dördüncü soruyla devam ediyoruz çocuklar. Evet, egzotermik bir tepkime. Evet, bakıyoruz. Reaktiflerinde en kararlı elementlerinden oluştuğunu anlıyoruz. Çünkü sıfırdan başlamış. Evet, buradan iki mol X oluştuğunda üç yüz doksan dört e, kilojüllük bir ısı açığa çıkmış. Dolayısıyla molar oluşum bir mol için bunun yarısı kadar olmalıdır. Bu doğrudur. Evet, sıfırdan başladığı için en kararlı elementlerinden oluştuğunu anlıyoruz. Yani ikinci şıkkımız da doğru olur. iki mol X oluşurken üç yüz doksan dört kilojül enerji açığa çıkmıştır. Bakın ısı açığa çıkmıştır. Ne diyor? Eksi diyor. Evet, biz bunu artık ne yapmıyoruz? Artık biz bundan sıkıntı yaşamıyoruz. üç yüz doksan, eksi üç yüz doksan dört kilojül ısı açığa çıkmaz. üç yüz doksan dört kilojül ısı açığa çıkar çocuklar. Cevap C olur. seksen beşinci soruyla devam ediyoruz çocuklar. Toplam entalpinin azaldığı bir tepkime diyor. Entalpi azalıyorsa demek ki ısı veriyoruz. Yani egzotermik olmalı çocuklar. Evet, egzotermik tepkimelerde de geri aktifleşme enerjisinin ileri aktifleşme enerjisinden, e, ne olduğunu, büyük olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla geri aktifleşme enerjisi ileri aktifleşme enerjisinden küçük değildir. Bu ifade yanlıştır. Egzotermiktir, doğrudur. Geri aktifleşme enerjisi ne demiş? Geri aktifleşme enerjisi negatif demiş ki biz aktifleşme enerjileri negatif değer almadığını, daima pozitif olduğunu biliyoruz. Bunu unutmuyoruz. Cevap B olacaktır çocuklar. Evet, seksen altı soruyla devam ediyoruz çocuklar. Endotermik bir tepkime var.
Hemen ileri aktifleşme enerjisine bakıyoruz. Şu aradaki fark yüz doksan altı yüz doksan sekiz yapıyor. Burada ne demiş arkadaşlar? yüz artı yüz seksen altı demiş. Yanlış. Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi, şuradaki değeri ne görüyorsak o. Doğru. Toplam entalpi artmıştır. Isı alıyor. Çünkü endotermik tepkime ısı alınca ısısı artıyor. Yani entalpisi artıyor. Doğrudur. Evet, ürünler element olabilir. Olabilir çünkü bunların da oluşum entalpilerinin sıfır olduğunu görüyoruz. Olabilir. Tepkime entalpisi ürün eksi giren, evet sıfır eksi on iki, eksi eksi on ikiden artı on iki gelecek. Dolayısıyla cevabımız A olur. seksen yedi soruyla devam ediyoruz çocuklar. Evet, burada bazı maddelerin oluşum entalpileri verilmiş. Tepkimelerden delta H'lara baktık. Evet, bizden istenen ne? C H dört gazının molar yanma entalpisi diyor. Biz de hemen C H dört gazını hemen yakalım. Evet, bir hidrokarbon yandığında karbondioksit ve su oluşacak. Bunu biliyoruz. Hemen tepkimeyi denkleştiriyoruz ve katsayıları e, bulmaya çalışıyoruz. Karbon sayısı kadar karbondioksit, hidrojenin yarısı kadar su oluştu. iki, iki, dört. Burayı da hemen şöyle şurayı da iki yapalım. Siz yazdığımızı anlıyorsunuz. Kalemle yazmak biraz zor oluyor burada çocuklar. Evet, ondan sonra ne yapacağız? Tepkimenin entalpisini hesaplayacağız. Delta H ürün eksi delta H giren diye. Burada verilen oluşum entalpilerinde aynen burada kullanacağız. İşte üründe bir mol, işte üründe iki verilmiş, bir mol var, iki mol bizde istenen. iki ile ne yapacağız? Hemen bunu çarpacağız. Eksi giren diyeceğiz. O zaman bunu te- tepkimeye ters çevireceğiz. Dolayısıyla gerekli işlemleri yaptığınızda şunu bulmalısınız. Çünkü nedir? Yanma dediği için egzotermik olmalıdır. Yani delta H negatif bulacaksınız. En başta artıları zaten ne yaparsınız çocuklar? Elersiniz. Cevabımız A olacak. Evet, yine üç basamaktan oluşan bir tepkimemiz var. Bunu elde etmek istiyoruz. Dolayısıyla bunu elde etmek için burada verilen tepkimelere ne yapacağız? Hess kanununa göre bir şeyler yapacağız. Evet, H F'yi ürünlerde istiyoruz. Ürünlerde dört tane istiyoruz. Aman burayı ne yaparız? iki ile çarparız. Evet, kalsiyum tetraflorür iki mol ürünlerde burada bir. Dolayısıyla bunda ne yapıyoruz hemen? iki ile çarpıyoruz. C iki H dördü girenlerde istiyorum. Burada ürünlerde bunu da ters çeviriyorum. Aynı yaptığım işleri delta H'lara yapıyorum ve son olarak delta H toplam diyoruz ve bunların burada yaptığımız işlemlerin arasında delta H'lara yaptıktan sonra çocuklar cevabımızı B bulmalıyız. Eksi iki bin dört yüz seksen altı kilojül olarak.
seksen dokuz soruyla devam ediyoruz çocuklar. İki basamaktan oluşan bir tepkime verilmiş. Net tepkimemiz bu. Bunun bizden bu isteniyor. Bunu elde etmemiz isteniyor. O zaman biz de hemen bakıyoruz. Evet. Net tepkimemizde X Y'ye baktığımda çocuklar ürünlerde görüyorum ve iki mol. Burada da X Y'yi evet ürünlerde ve iki mol, bir mol görüyorum. O zaman burayı ne yapmalıyım? iki ile çarpmalıyım. Evet. X ikiyi şurada gördüm. Evet. X ikiyi gördük çocuklar. Ee, başka şurada da gördük. Ee, X iki, Y iki. Bir Y'miz sadece burada var. O zaman bu aynen kalacak. Başka Y ikinin olduğu tepkime yok. Evet. Burada girenlerde, burada ürünlerde. Hemen evet ne gördük? Bunu da ters çevirmeliyiz diye gördük. Yaptığımız işlemlerin aynılarını delta H'a yapacağız çocuklar. Ve tepkimemizin entalpisini eksi yüz yetmiş olarak bulacağız. Burada Hess kanununa göre. Evet, bir tepkimenin entalpi değişimi doksanıncı soru hangisine bağlı değildir? Biliyoruz ki tepkimenin izlediği yola ve katalizöre bağlı değildir. Fiziksel hal, sıcaklık, basınç, madde miktarı, oluşan maddelerin veya giren maddelerin cinsine bağlı idi. Cevabımız D olacak çocuklar. Evet çocuklar, doksan birinci soruyla devam ediyoruz. Hangisi egzotermik denmiş? Evet, azotun yanma tepkimesi endotermik. Dolayısıyla A değil. Evet, iyonlaşma enerjisi arkadaşlar. Evet, gaz nötral bir elektron vermiş, endotermik. Burada elektron almış ki elektron almanın artık elektron ilgisinin, e, birinci elektron ilgisinin daha doğrusu egzotermik olduğunu unutmuyoruz. Evet, delta H küçük sıfır. Burada da yine analiz bakın ayrışmış. Analiz ayrışma tepkimeleri de neydi çocuklar? Endotermik idi. Bu da değil. Sıvı halden gaz hale madde geçmiş, ısı almış. Bu da endotermik. Cevabımız ne olacaktır çocuklar? C olacaktır. Evet, doksan iki soruyla devam ediyoruz çocuklar. Hangisinin entalpisi oluşan bileşiğin molar oluşum entalpisidir diye. Bir mol bileşik en kararlı elementlerinden oluşacak. Burada element yok. Evet, bir mol bileşik var. O iki gaz, H iki gaz, karbon katı. Evet, cevabı bulduk. bir mol bileşik en kararlı elementlerinden oluşmuş. Burası iki mol. Doğru değil. Evet, burada bileşik var. Bu da gitti. Burası da iki mol yine. Bu da gitti. Cevabımız B olur. doksan üç soruyla devam ediyoruz çocuklar. Hangisi yanlıştır diyor. Azot gazının sıvılaşması, yani gazdan sıvı hale geçme egzotermik doğru. Erime, mumun erimesi ısı alarak gerçekleşir, endotermik doğru. Kolonyanın sıvı halden gaz hale geçmesi ısı alarak gerçekleşir, endotermik doğru. Azot gazının yakılması, artık biz bunu biliyoruz. Azot gazının yakılması endotermik. Burada egzotermik verilmiş, yanlış. Paslanma biliyorsunuz yavaş yanma idi. Dolayısıyla ısı alarak e, E, ısı vererek gerçekleşen bir tepkime yine. Tabii ısıyı e, ne yapamıyoruz? Çok fazla hissedemiyoruz. Çünkü yavaş yanmaya örnek idi. Egzotermik bu da. Dolayısıyla cevabımız Denizli oldu. Evet, doksan dördüncü soruya devam ediyoruz çocuklar. Bir endotermik tepkimemiz var. Girenlerin ısı kapsamı, ürünlerin ısı kapsamı. Evet, tepkimeye girenlerin potansiyel enerjisi yirmi beş. Evet, görüyorum, doğru. İleri aktifleşme enerjisi şu arasıydı çocuklar. doksan yedi eksi yirmi beş. yediden beş çıktı iki, dokuzdan iki çıktı yedi. Dolayısıyla yetmiş iki doğrudur. Tepkimenin entalpisi ürün eksi giren görüyorum elli dört, yirmi beş çocuklar. Buradan e, kırk üç mü geliyor? Hayır, kırk üç gelmez. Evet, e, buradan yirmi, yirmi beş, dört daha yirmi dokuz gelmesi lazım. Cevabımız aktifleşmiş kompleksin enerjisini görüyorum doksan yedi olarak doğru. Ürünlerin potansiyel enerjisi de elli dört doğru. Cevabımız C olur. Evet, basamaklı bir tepkime, hemen soruyu nereden yakalayacağız? Suyu buharlaştırın diyor. Suyu buharlaştıralım çocuklar. H iki O sıvı, H iki O gaz. Evet, H iki O gaz dediği için bu ürünlerde sıvıyı hemen ters çevirdik. Bu bizim kendimizin oluşturduğu bir net tepkime. Biz bunu ne yapabiliriz? Şuradaki ifadeden hemen anlayabiliriz. Ters çevirdik. Ters çevirince burası artı iki yüz seksen beş oldu. Evet, çıkardığımızda çocuklar buradan ne bulacağız? Ee, iki yüz seksen beş, iki yüz kırk iki, üç, dört, yani kırk üç kilojül bulacağız sıvı halden gaz hale geçmesi için gereken ısı. Tabii ki on sekiz gram için bunu yapıyoruz. Bizden doksan gram için soruluyor. Yani beş katını alacağız. beş katı da ne yapacak çocuklar bunun? iki yüz on beş kilojül yapacak zaten. Evet. Sıvıdan gaza geçtiği için ısı alacak da endotermik olmalıdır. Yani pozitif değer olmalıdır. Eksi değerler görseydim onları da hemen ne yapacaktım? Eleyecektim çocuklar. Evet. Evet, doksan altıncı soruyla devam ediyoruz çocuklar. Aşağıdakilerden hangisinin oluşum entalpisi sıfır değildir? Karbon grafit en kararlı hali sıfırdır. Demir katı görürüz. Civayı sıvı halde biliriz. Hidrojen H iki ve gaz haldedir. Oksijen O iki ve gaz haldedir. O üç şeklinde değildir. Cevabımız B olur. Evet, doksan yedinci soruyla devam ediyoruz. Karbon katısının yanma tepkimesiyle açığa çıkan ısı verilmiş. Delta H eksi doksan dört doğrudur. Tepkime başladıktan sonra egzotermik tepkimelerde ne oluyordu? Kendiliğinden devam ediyordu. Yani istemli tepkimelerdi. Bu yürümez ifadesi endotermik tepkimeler için doğru. Dolayısıyla cevabımız B olmalı.
Tepkime egzotermik doğru, reaktiflerin enerjisi ürünlerin enerjisinden büyüktür. Hemen yine üşenmeyelim, egzotermik tepkimenin grafiğini çizelim. Girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden çocuklar nedir? Daima büyük olmalıdır egzotermik tepkimelerde. Yani bu da doğru. sıfır virgül beş mol karbondioksit gazı oluşurken de bunun yarısı kadar yani kırk yedi kilokalori ısı açığa çıkmalıdır. Bu da doğrudur. Cevabımız B şıkkı olur çocuklar. doksan sekizinci soruyla devam ediyoruz çocuklar. Burada suyun katı, gaz ve sıvı formları verilmiş. H iki O katı, H iki O sıvı ve H iki O gaz dedikten sonra. Evet, şimdi katıdan gaza açığa çıkan enerji değişimi, alınan veya verilen, açığa çıkan demeyelim, alınan ya da verilen enerji değişimi, katıdan sıvıya veya işte sıvıdan gaza geçişlerden daha büyük olmalıdır. Dolayısıyla çocuklar e, ikinci e, tepkimemizde gazdan katıya bir geçiş söz konusu. Burada gaz, gaz, gaz birinci şık. O zaman bu kere bu en küçük olmalı. Üçüncüde ise gazdan sıvıya bir geçiş var. Yani bir e, basamak, bir e, değer düşme söz konusu. Dolayısıyla katıdan gaza geçişte alınan verilen enerji nedir? Daha büyük olmalıdır. Enerji değişimi daha büyük olmalıdır. iki, bir, ne olmalı çocuklar? üçten büyük olmalı. Çünkü gaz sıvı, evet, gaz katı ve gaz gaz. Cevabımız D olmalı çocuklar. Evet çocuklar, doksan dokuz soruyla devam ediyoruz. sıfır virgül iki mol asitin e, potas kostik, potasyum hidroksitin özel ismini de bilelim çocuklar. Potas kostik ile tepkimesinden, nötrleşme tepkimesinden açığa çıkan ısı verilmiş. Buna göre molar nötrleşme yani bir mol için soruluyor. Evet, sıfır virgül iki mol için e, asitin e, potas kostikmiş. Evet, biz de burada sodyum hidroksit yazmışız. Hemen onu düzeltiyoruz. Potas kostik olmalı. Burada da hemen düzeltmemiz lazım. Buradan da K C L olmalı. Evet. Tuzumuz da potasyum klorür tuzu olmalı. Evet, buradan açığa çıkan ısıyı çocuklar on bir virgül dört kilojül olarak verilmiş ki biz zaten asit baz tepkimelerinin egzotermik olduğunu biliyoruz. Daha önceden de çok konuştuk. Molar nötrleşme demiş. bir mol için açığa çıkacak olan e, ısıya hemen baktığımızda elli yedi kilojül olarak bulmalıyız çocuklar. Tabii sonuçta egzotermik tepkime olduğunu biliyoruz. Yani pozitif değerleri ne yaparız biz? Test ekliğine göre hemen eleriz. Cevabımız B olmalı.
Evet, yüzüncü ve son sorumuzla çocuklar bu testimizi bitireceğiz. üç basamaktan oluşan tepkime verilmiş bize ve net tepkimemiz de bu şekilde verilmiş. Bizden hemen net tepkimeyi elde etmemiz istenecektir. Bu tepkimelere, basamaklardan oluşan tepkimelerde herhangi işlem yaparak. Yapacağımız iş ne çocuklar? Burada bir formik asitimiz var. Formik asiti biz girenlerde istiyoruz. Burada ürünlerde verilmiş. O zaman bu tepkimeyi benim ters çevirmem lazım. Sonra işte karbondioksit ve suyu ürünlerde görüyorum. Net tepkimede de ürünlerde. Herhangi bir sayıyla da çarpmıyorum. Katsayılarım da uygun. Dolayısıyla bunlar aynı kalacak. Yaptığım işlemleri, evet, birincisi için sadece zaten bu işlemi yaptım. dört yüz on sekiz, diğerleri için sorun yok. Evet, eksi iki yüz seksen dört olarak ve e, bulacağım sonuç çocuklar toplam tepkimemiz. Evet, e, buradan cevabımızı eksi iki yüz elli dokuz kilojül olarak bulacağız. Cevabımız C olacak. Böylece entalpi ile ilgili olarak soru çözümlerini bitirdik çocuklar. Evet, ee, size de kolay geldiğini düşünüyorum. Bizim derslerimiz, konularımız zaten çok kolay. Sadece e, ara ara tekrarları yapmayı unutmayalım. Evet, e, derslerinizde, e, soru çözümlerinizde size üstün başarılar diliyorum. Bir dahaki soru çözümlerinde e, tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.